Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Kültür ve Sosyal Araştırmalar Topluluğu tarafından Bir Milletin Direnişi on beş Temmuz konulu etkinlik çerçevesinde Makü İstiklal Yerleşkesi'nde on beş Temmuz darbe girişimi gecesinde şehit olan iki yüz kırk bir vatandaş için hatıra ormanı oluşturuldu. on beş Temmuz gecesi İstanbul Boğaziçi Köprüsü'nde yaralanan Safiye Bayat'ın da katıldığı fidan dikme törenine Rektör Profesör Doktor Adem Korkmaz, akademisyenler ve topluluk üyesi öğrenciler katıldı. Fidan dikme töreninde konuşan on beş Temmuz gazilerinden Safiye Bayat öğrencilere çam dikeceğiz, hayata dokunacağız, hayatın büyümesini, gelişmesini göreceğiz dedi.
Çam dikeceğiz. Hayata dokunacağız. Hayatın büyümesini, gelişmesini göreceğiz. Ben hepsine teşekkür ediyorum.
on beş Temmuz'da yaşananların sıradan ve basit hadiseler olmadığını belirten Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Korkmaz, iki yüz kırk bir şehidimiz ve binlerce gazimiz bu gecenin en büyük tanığıdır. Onları unutmamız mümkün değil diye konuştu.
Kimse kusura bakmasın. E, bu yaşanan hadiseler sıradan ve basit bir hadise değildi. Olmadığı ortaya çıkıyor. E, o gün e, İstanbul'da, Ankara'da ve ülkemizin değişik yerlerinde gece akşam saatlerinde ve gecenin ilerleyen saatlerinde meydana çıkmış e, yer yer e, silah ve mermilerin altında, tankların altında e, kendi e, kişiliklerini, fiziksel varlıklarını e, hiçe sayarak e, canlarını e, feda etmiş e, iki yüz kırk bir şehidimiz ve binlerce gazimiz, e, gazimiz bu gecenin en büyük tanığı, şahidi. E, bunları unutmamız mümkün değil.
Öğrenciler ise duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Şehitlerimizi yad etme günü, onları unutturmama günü. Biz de topluluk olarak e, bunu başarabildiysek ne mutlu bize.
Biz iki yüz kırk bir şehidimiz adına burada fidan diktik. Ee, sürekli gelip sulayacağız, e, bakımlarını yapacağız. Ee, bundan büyük mutluluk duyduk ama bir yandan da hüzün tabii. Rabbim bir daha on beş Temmuz yaşatmasın.
Daha sonra oluşturulan hatıra ormanına ilk fidan, Şehit Astsubay Başçavuş Ömer Halis Demir'in adına Safiye Bayat ve Rektör Adem Korkmaz tarafından dikildi. Fidan dikme töreninden sonra Demokrasi Kahramanları adlı panele geçildi.
Konuşmacılar on beş Temmuz gazileri o gece yaşadıklarını üniversite öğrencileriyle paylaştı.
Ve üç dört sıra önünüzdeki çocuklar, genç kardeşlerim, şehadetle şerefleniyorlar. Bu ne kadar güzel bir şereflik makamıdır. Hiç kimseye nasip olmayan.
Saat iki kırk civarında helikopterin bize havan mermisiyle taramasıyla beraber ayaklarımızdan vurulduk. Sağ olsun ben tabii iki ayağım yerden birden kesilince Abdullah kardeşim, Ahmet kardeşime seslendim yüksek sesle. Ben vuruldum, beni kenara çekin diye. Çünkü o vatan hainleri helikopterden tek hedefe insanlar korksun diye ateş etmiyordu sevgili gençler, sevgili kardeşlerim. İnanın bir tane mermi şu kadar ışıklı, bu büyüklüğü bu kadar altı yedi kişiyi birden indiriyor ve bu vatan hainleri, alçaklar oradaki o kardeşlerimizi tarıyorlardı. Mesele vatansa gerisi teferruattır.